Çıkacak. Ya.
Ne olmuş, ne olmuş? Ne olmuş? Kim götürdü Özcan sönmez. Yine ihale kime kalır Özcan sönmez.
Belemedik ilkbaharın başlamasıyla beraber çok özel bir bölge. Yani ilkbahar ayrı güzel, sonbaharı çok özel. Tabii ki sonbahar artık turların da çok yoğun ilgi gösterdiği bir dönemi yaşıyoruz. Özellikle son 2 yıldır Belemedik'te. Gördüğünüz gibi sonbaharın renkleri bu yıl biraz havalar kurak gittiği için de aslında yapraklar belki bu hafta daha çok sararmış olurdu ve biz hemen hemen her yıl bu mevsimde ve bu hafta festival yapıyorduk. Pandemi sürecinden dolayı maalesef bu yıl Aralık 1'e kadar her şey yasaklandığı için İçişleri Bakanlığı tarafından bu yıl festival yapamadık. Ama insanlara en azından Pozantı Belediyesi olarak özel bir tabiat parkı ve restoran yapmak suretiyle burada en azından bir medeniyet ortaya koyduk. İnsanlar geldiğinde rahat ediyorlar, huzur buluyorlar ve bunun da yanında özellikle doğa yürüyüşçüleri için, fotoğrafçılar için ve kampçılar için çok özel bir konsept olduğunu düşünüyorum Belemedik'in. Hakikaten çok yoğun bir ilgi var. Hafta içi Bu yoğunluk olmadığından dolayı daha çok dış çekimler için, gelin damatlar için, dış çekimler için çok ilgi görüyor. Yani bu sadece Adana bölgesinden değil artık. Yani şu an burada İskenderun'dan, Hatay'dan, Mersin'den, Niğde'den, Kayseri'den, Adana'dan gerçekten her yerden insan var. Bu da bölgeye artık turizm anlamında Belemedik'in kendini ispat ettiğini gösteriyor. Tabii ki tren olduğu zaman daha yoğun bilgi görüyorduk. Şu an tren seferleri de pandemiden dolayı, yasak olduğundan dolayı karayoluyla ancak insanlar gelebiliyor ama artık Belemedik bir aile yeri oldu. Bunu söyleyebilirim. Özellikle aile kamp yeri oldu. Ve biz şu an Belemedik'le ilgili Çukurova Kalkınma Ajansı'na yaklaşık 2 milyon liralık bir proje verdik. Yani 20-25 gün içerisinde belli olacak büyük bir ihtimalle. Ve inşallah bu proje kabul edilirse Almanlardan kalan şurada tepede bir taş binamız var. O binamız 7 odalı bir butik otel olacak. Burada ayrı bir kamp merkezi yapacağız. Burada bir ziyaretçi merkezi olacak. Çadır kiralayabilecekler ve çadırcılar, kampçılar için özel duşakabinlerin, tuvaletlerin ayrı olduğu bir bölge düşünüyoruz.
Umduğumdan daha güzel buldum. Adana'dan geliyoruz biz. Özellikle bol oksijen, yeşillik. Demir yolcuyum ben. Burası da demir yollarından daha önce de geçiyorduk ama çocuklar özellikle görsün istedim. Daha önceden gelmiştim ben.
Beğendiniz.
Çok beğendik. Çocuklar çok beğendi.
Çok güzel buldum gerçekten. Muhteşem, bayıldım. Yani yakınız zaten buraya, Adana'ya, ama ilk defa geldim. Gerçekten çok beğendim. Bundan sonra herhalde sürekli sık sık gelirim buraya.
Siz de bol bol fotoğraf çekildiniz mi?
Evet, bol bol <laughs> bayağı çekildik.
Çek kardeşim, çek. Oh. Yarasın.
Millet Ayşe'den bunanmak için para istiyor. Yok yok abi, ben konuşmam.